Bitkisel protein ve daha çok hayvansal olarak da tavuk, hindi ve balıktan proteini almak gerekmektedir. Bunları haftada 2-3 defa tüketilmesi önerilmektedir. Aynı zamanda işlenmiş un olan beyaz unu tüketmemek, işlenmemiş un olan kepekli ürünleri tüketmek gerekmektedir. Korunmadaki ana hedeflerimizden biri de hareketliliktir. Yani egzersiz. Korunmadaki temel hedef özellikle vücut kitle indeksidir. Vücut kitle indeksinin en ideali 20 ile 25 arasındadır. Ancak son zamanlarda bilimsel çalışmalarda vücut kitle indeksinden bile daha önem arz ettiği bilinen bel çevresidir. Kadınlarda 80 santim, erkeklerde 94 santimin altında olması ideal bir ölçüdür. Erkeklerde 20 gram, kadınlarda da 10 gramı geçen günlük alkol tüketimi son derece sağlıksız bir tüketim şeklidir. Bir diğer temel hedefimiz ise kolesterol ve trigliserit düzeylerinin belli aralıklarda tutulmasıdır. Özellikle tansiyon hastası olanların hedef kan basınçlarının 140'a 90 ya da halk dilinde 14'e 9'un altında kalması gerektiği önerilen hedef değerlerdir. Diyabeti olan hastalarda da 3 aylık kan şekeri ortalaması %7'nin altında olması gerektiğini vurgulayabiliriz.